En iyi Türk P U B G Mobile takımını seçiyoruz. Galatasaray Spor mu, Fenerbahçe Spor mu?
<laughs> Yani başlangıça bak, çok iyi. Ama şu anda ben performanslarını çok beğeniyorum. Galatasaray'ın da bu arada senenin geri, çıkı-, geri kalanında bir çıkış yapacağını düşünüyorum. Ama Fenerbahçe ile başlıyorum.
Fenerbahçe Spor mu, Bushido Wildcats Next Rüya mı?
Ee, Bushido Wildcats Next Rüya.
Bushido Wildcats Next Rüya mı, İda Esports mu?
Uf, İDA'da son turnuvada inanılmaz iyiydi aslında baktığımızda. Performans olarak bayağı başarılılardı. Hatta yani son günlerde Bushido Wildcats Next Rüya dedi ama genel hatlarıyla baktım ben yine Bushido Wildcats Next Rüya diyorum.
Bushido Wildcats Next Rüya mı, Kara Esports mu?
Çok güzel, çok güzel sorular maşallah. Beni var ya bitireceksiniz kesin yorumlarda. Burada da kesin şu anda en azından son performansta Kara Esports diyorum.
Kara Esports mu, Bra Espor mu?
<laughs> Güzel, ben kesin şeyi açıyorum, kollarımı açıyorum. Kara Esports.
Kara Esports mu, Ulf Esports mu?
Son performanslara yine baktığımda e, yani Kara Esports demem lazım ama geçmişi de birazcık katıyorum ben yani çok uzun süreli bir oyun olduğu için o yüzden Ulf Esports diyorum.
Ulf Esports mu, S iki G mi?
Yine az önce söylediğim sebepten ötürü S iki G Esports diyorum. Ve tabii ki de yani yine benimle aynı fikirde olmayacağınızı biliyorum. Çünkü çok taraftarlık yapıyorsunuz. Ama o zaman sevdiğiniz takımı savunmak için yine yorumlara bekliyorum. Bakalım neler diyeceksiniz. Ben de merak ediyorum. Çünkü kesin bayağı ayrı düşecekmişiz gibi hissediyorum sizle.